Tamam, o gelmiyor, sorun değil, sorun değil, çok şey değil. İstediğin anda işaret edersen başlayabiliriz. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün grubumuzun aslında sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan, bu doğrultuda kadro kuran, devre arası transferlerini bu doğrultuda yapan, mutlak hedefi şampiyonluk olan bir Adana Demirspor'la müsabakamız oldu. Maçın geneline bakarsak ilk yarıda açıkçası yakaladığımız 4-5 tane pozisyonumuz oldu. Verdiğimizde 1-2 pozisyonumuz oldu. İlk yarıda biraz daha oyun üstünlüğü bizim elimizdeydi. Ama Adana Demirspor takımı da normal bundan önceki maçların biraz standartın dışına çıkarak takım savunmasına biraz daha beraber yapan, daha kompakt oynayan, normal standartlarının üstünde savunma yapan bir görüntüsü vardı. Bu da bizim daha fazla üretmemizi açıkçası engelledi. Ama ona rağmen ilk yarıda bulduğumuz şansları değerlendirebilseydik açıkçası ikinci yarı bizim adımıza daha farklı olurdu. İkinci yarı ise her iki takımın da çok fazla üretemediği, genelde orta saha mücadelesi şeklinde geçen, bizim zaman zaman çıkışlarla yakaladığımız ama son finali yapamadığımız pozisyonlar oldu. Son dakikalarda da onların kafayla bir pozisyonları oldu ki orada kalecimiz başarılıydı. Neticesinde bir puan aldık. Bir puanı, iki puanı kayıp mı, bir puanı kazanç mı oluyor görüyor diyorsanız da açıkçası biz hedefimiz zor kaybeden bir ekip yaratmak. Ben başladığım dönemden beri bu doğrultuda bakarsak buradan alınan bir puanın bundan sonraki maçlar için bizim adımıza kayıp değil kazanç olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Var mı bir şey arkadaşlar? Kolay gelsin.